Pasif Gelir Ajandası'nın sıkı takipçileri ve Finansal Özgürlük kanalının değerli izleyicileri. Hepinize merhaba. Bu özel içeriğimize hoş geldiniz. Ya hepimizin ay sonunda sorduğu o klasik bir soru var değil mi? Yahu bu para nereye gitti? İşte bugün bu sorunun cevabını bulacağız ve para biriktirmeye artık bir eziyet, bir kısıtlama gibi bakmayı bırakacağız. Tam tersine bunu finansal gücümüzü elimize aldığımız bir özgürlük yolculuğu olarak göreceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Ve bakın daha en başından size çok çarpıcı bir rakam vereceğim. Türkiye'deki insanların tam yüzde yetmiş üç virgül biri para biriktiremediğini söylüyor. Evet, yanlış duymadınız. Yani eğer siz de bu konuda zorlanıyorsanız, kendinizi kötü hissediyorsanız bilmeniz gereken en önemli şey şu. Yalnız değilsiniz. Bu durum o kadar yaygın ki ve inanın bana bu sizin kişisel bir başarısızlığınız değil. Peki madem bu kadar yaygın bir sorun, biz bu işin içinden nasıl çıkacağız? İşte size yol haritamızı sunuyorum. Önce problemi doğru teşhis edeceğiz. Yani neden birikim yapamıyoruz? Harcamalarımızın arkasında yatan o psikolojik nedenler ne? Onları bir anlayacağız. Sonra hemen yarın uygulamaya başlayabileceğiniz süper basit sistemler ve küçük ama devasa etki yaratan adımlara bakacağız. Ve en sonunda da bu yoldaki tuzaklardan nasıl kaçınırız onu konuşup finansal huzura doğru o ilk adımı hep birlikte atacağız. Evet, ilk bölüm. Para biriktirememek ve yalnız olmadığımız gerçeği. Dediğim gibi ilk yapmamız gereken şey bu konuyu bir kişisel başarısızlık olarak etiketlemekten vazgeçmek. Çünkü bu gerçekten de kökleri çok daha derinde olan, hepimizi bir şekilde etkileyen toplumsal bir mesele. Peki ama neden? Neden o kadar uğraşıp kazandığımız para elimize geçer geçmez adeta bir sihir gibi buharlaşıp gidiyor? Geldik ikinci bölüme. Harcamalarımızın arkasındaki nedenler. Şimdi gelin o harcama alışkanlıklarımızı perde arkasından yöneten görünmez güçleri şöyle bir masaya yatıralım. Bizi hiç düşünmeden bazen anlamsızca para harcamaya iten o psikolojik ve ekonomik tetikleyiciler neymiş bir bakalım. İşte madalyonun iki yüzü karşımızda. Bir tarafta psikolojik etkenler var. O anlık mutluluk arayışı, hani o meşhur alışveriş terapisi dediğimiz şey, etrafımızdaki tüketim kültürünün baskısı. Diğer tarafta ise ekonomik etkenler, yani hayatın acı gerçekleri var. Her ay daha da kabaran kiralar, faturalar, eriyen paramızın sebebi enflasyon ve tabii ki omuzlarımızdaki borç yükü. Şimdi bu ikisi bir araya gelince birikim yapmak gerçekten de bir hayal gibi görünebiliyor. Bakın yapılan bir araştırma durumu o kadar net ortaya koyuyor ki, insanlara sormuşlar neden birikim yapamıyorsunuz diye, gelen cevapların neredeyse yarısı, yani en büyük dilim diyor ki biriktirecek ek gelirimiz yok. Çok net.
İkinci sırada yüzde yirmi üç ile harcamalarım çok yüksek diyenler var ve onu da yüzde on ikilik bir dilimle borçlarım var diyenler takip ediyor. Yani ne anlıyoruz buradan? Bu olay çoğu zaman bir irade meselesi falan değil, basit bir matematik, bir ekonomik denklem sorunu. Tamam, sorunu anladık, teşhisi koyduk. Ee, şimdi ne yapacağız? İşte şimdi işin en heyecanlı, en güzel kısmına geliyoruz, çözümlere. O kalın kitaplardaki karmaşık, sıkıcı, insanı hayattan bezdiren bütçe planlarını falan bir kenara bırakın. Şimdi size kontrolü tamamen sizin elinize verecek, etkisi kanıtlanmış ve uygulaması gerçekten çocuk oyuncağı kadar basit sistemlerden bahsedeceğim. İlk sistemimiz belki de duymuşsunuzdur, dünyada çok popüler olan elli otuz yirmi kuralı. Mantığı o kadar basit ki, elinize geçen net parayı alın ve üç parçaya bölün. En büyük parça, yani yüzde ellisi ihtiyaçlar için. Nedir bunlar? Kira, faturalar, mutfak masrafı, olmazsa olmazlar yani. Sonraki yüzde otuzluk kısım istekler için. Dışarıda bir kahve içmek, sinemaya gitmek, hobileriniz. Ve geldik en kritik, en önemli kısma. Kalan yüzde yirmi var ya, işte o paraya hiç dokunmuyorsunuz. O doğrudan birikim hesabınıza ya da borç ödemelerinize gidiyor. Bu kadar basit. Yani kuralın özü, bütün olayı aslında bu. Paranızın direksiyonuna geçiyorsunuz. Nereye gideceğini siz önceden belirliyorsunuz ve bu insana inanılmaz bir kontrol hissi veriyor. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim, bu oranlar taşa yazılmış değil. Belki en başta yüzde yirmi ayıramazsınız, hiç sorun değil. yüzde onla başlayın, hatta yüzde beşle başlayın. İnanın bana o bile harika bir başlangıçtır. Bütün mesele o birikim dilimini daha en baştan para harcanmadan ayırma alışkanlığını kazanmak. Şimdi sırada benim şahsen favorilerimden biri olan bir yöntem var, ters bütçeleme. Bu sadece bir yöntem değil, tam bir zihniyet değişimi aslında. Bakın, normalde çoğumuz ne yapıyoruz? Bütün ay harcıyoruz, harcıyoruz, harcıyoruz. Ay sonunda da bakıyoruz, aa bir şey kalırsa kenara atayım diyoruz. E genelde de kalmıyor. İşte ters bütçeleme tam tersini söylüyor. Diyor ki, dur bakalım, maaşın bankaya yattığı saniye ilk işin birikim için belirlediğin parayı başka bir hesaba ayırmak olsun. Yani önce başkalarına değil, gelecekteki kendine ödüyorsun. Geriye kalan parayla da ayını geçirmeye çalışıyorsun. Bütün oyunu değiştiren bir bakış açısı bu. Peki ister elli otuz yirmiyi uygulayın, ister ters bütçelemeyi, bu sistemleri başarının garantili yolu nedir biliyor musunuz? İşte size sihirli kelimeyi veriyorum. Otomatikleştirin. Hemen bugün bankanızın mobil uygulamasına girin ve maaşınızın yattığı gün için otomatik bir transfer talimatı oluşturun. Belirlediğiniz o yüzde yirmilik, yüzde onluk tutar, siz daha uyanıp o parayı ana hesabınızda görmeden, ya harcasam mı acaba diye düşünmeden, iradenizi hiç test etmeden pıt diye birikim hesabınıza gitsin. İnanın bana bu, birikimi zahmetsiz ve pazarlığa kapalı hale getirmenin en ama en etkili yoludur. Büyük sistemleri kurduk, harika. Ama bir de madalyonun diğer yüzü var. Günlük hayatımızdaki küçücük değişikliklerin o devasa gücü. Bunu asla ama asla küçümsemeyin. Çünkü o hayalini kurduğumuz büyük finansal sonuçlar her zaman bugün atabileceğimiz o minik, yönetilebilir adımlarla başlıyor.
İşte size hemen şimdi bugün başlayabileceğiniz dört tane süper pratik taktik. bir. Markete mi gidiyorsunuz? Mutlaka ama mutlaka bir alışveriş listesi yapın ve ne olursa olsun o listeye sadık kalın. iki. Harcamalarınızı takip edin. Bir sürü ücretsiz uygulama var. İndirin birini ve o paranın nereye uçup gittiğini bir görün. üç. on dakika kuralı. İnternette bir şey mi beğendiniz? Hemen almayın. Kendinize sadece on dakika verin. O anlık satın alma dürtüsünün nasıl söndüğünü göreceksiniz. Ve dört. O kullanmadığınız dijital abonelikler, müzik servisleri, dizi platformları. Girin ve hemen bugün iptal edin. Unutmayın o meşhur lafı. Küçük sızıntılar büyük gemileri batırır. Ve size bir de zihinsel bir egzersiz önereceğim. Farkındalığınızı arttırmak için birebir. Bir harcama yaptıktan sonra, özellikle de plansız bir harcamaysa, bir saniye durun ve kendinize dürüstçe şu soruyu sorun. Bu harcama beni gerçekten mutlu etti mi? Yani bu anlık bir heves miydi yoksa bu aldığım şey benim hayatıma gerçekten uzun vadeli bir değer katacak mı? Bakın bu çok basit bir soru ama kendi harcama alışkanlıklarınızı sizin neyin tetiklediğini anlamak için inanılmaz güçlü bir araç. Her yolculukta olduğu gibi birikim yolculuğunda da önümüzde bazı tuzaklar, bazı mayınlar var. Şimdi bu en sık düşülen hataları ve bunlardan nasıl kaçınacağımızı konuşalım ki siz bu yolda çok daha hazırlıklı, çok daha donanımlı ilerleyin. İşte karşınızda en yaygın dört hata. bir. Gelir gider takibi yapmamak. Yani gözleriniz kapalı araba kullanmak gibi bir şey bu. Paranızın nereye gittiğini bilmeden onu yönetemezsiniz. iki. O canım kredi kartlarının kontrolsüz kullanımı. Limiti sonuna kadar doldurup sadece asgarisini ödemek, kendinizi kendi ellerinizle bir borç sarmalının içine atmaktır. üç. Bütçeyi sıkıcı, kısıtlayıcı bir şey olarak görmek, hayır. Bütçe bir hapishane değil, sizin finansal özgürlüğe giden yol haritanızdır. Ve dört. Belki de en kritiği, her şeyden önce küçücük bile olsa bir acil durum fonu oluşturmadan birikime başlamak. Bu en büyük hatalardan biri. Bakın bu acil durum fonu meselesi o kadar önemli ki Vanguard diye çok büyük bir yatırım şirketinin araştırması var. Diyor ki sadece iki bin dolarlık bir tampon, yani küçük bir acil durum fonu bile insanların finansal refah hissini ve psikolojisini ciddi şekilde iyileştiriyor. Düşünsenize, arabanız bozulduğunda, ani bir sağlık sorunu çıktığında eyvah şimdi ne yapacağım, kimden borç alacağım demek yerine sorun değil, acil durum fonum var diyebilmenin getirdiği o huzur. İşte o paha biçilemez. Ve evet, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Artık tüm bu konuştuğumuz stratejileri, taktikleri bir araya getirme ve o nihai hedefimize, yani finansal huzura doğru ilk adımı atma zamanı. Sakın unutmayın, o büyük yolculuk tam da şimdi, tam da şu anda sizin vereceğiniz bir kararla başlıyor. Ve size son olarak belki de en önemli mesajımı vermek istiyorum. Lütfen mükemmel olmaya çalışmayın. Bu bir yarış değil. Bazen planınız şaşacak, bazen beklenmedik bir harcama çıkacak ve bütçeniz sarsılacak. Olabilir, İnsanlık hali.
En önemlisi ne biliyor musunuz? Düştükten sonra tekrar kalkıp yola devam etmek. Çünkü birikim yapmak yüz metrelik bir koşu değil, sabırla, tutarlılıkla yürünen bir maraton, bir yolculuktur. Bugün attığınız o her küçücük adım, bankanıza verdiğiniz o otomatik transfer talimatı, iptal ettiğiniz o gereksiz abonelik, bunların hepsi sizin kendi finansal başarı öykünüzü yazdığınız tuğlalar aslında. Ve inanın bana, gelecekteki siz, bugünkü size bu adımları attığı için minnettar olacak, size teşekkür edecek. Ve bu bölümü sizi artık bilgi modundan çıkarıp eylem moduna geçirecek tek bir soruyla bitirmek istiyorum. Finansal özgürlük yolculuğunuzdaki ilk küçücük somut adımınız ne olacak? Hemen şimdi, bu video biter bitmez ne yapacaksınız? Banka uygulamasını açıp otomatik bir transfer mi ayarlayacaksınız? Bir harcama takip uygulaması mı indireceksiniz? Yoksa o aylardır ödediğiniz ama hiç kullanmadığınız aboneliği mi iptal edeceksiniz? Seçim sizin. Yolculuğunuz işte şimdi başlıyor.